Gandhi demiş ki, İnsanlar genellikle olduklarına inandıkları kişi haline gelirler. Eğer bir şey yapamayacağıma inanırsam bu inanç onu yapma gücümü elimden alır. Yapabileceğime inanırsam başlangıça sahip olmasam bile onu yapacak gücü kendimde bulurum. Eğitimlerimde anlattığım bir algısal hatamız var. Kendini gerçekleştiren kehanet diyoruz buna. Bu sözler bana bu olguyu hatırlattı. Kendi düşüncelerimiz de bizim kendimize davranışlarımızı etkiliyor. Haliyle bu da elde ettiğimiz sonuçları etkiliyor. Kendimize inandığımız bir konuda daha başarılı olurken kendimizi yersizce eleştirdiğimiz bir durumda başarılı olma ihtimalimizi azaltıyoruz. Tabii kısacık videolarda bu konuları detaylandıramıyorum ama hepimiz biliyoruz ki bunun sağlıklı bir öz değerlendirmeye dayanması gerekiyor. Öz yeterlilik mevcut yeteneklerimizin farkında olmaktır. Kibirli olmak, cahil cesaretli olmak, hadsiz olmak demek değildir. Yine kapanışı da küçük bir sözle bitirelim. Akılda kalıcı bir söz. Roosevelt demiş ki, inanmak başarmanın yarısıdır. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle sevgiler.